Para çekmek için ATM'ye gelmiştim.
Yok, benim peşime gelmiş o.
ATM'nin gözünde para buldum burada. Ve müşteri temsilcisini aradım. Müşteri temsilcisi bana ATM'nin şeyini sordu, seri numarasını sordu. Onu söyledim. O da dedi ki ben buradan bir işlem yapamıyorum dedi.
Şimdi karakola gideceğim, halledeceğim.
Yarın parayla beraber şubeye gidin dedi. Ben de çalıştığım için şu yarın gelemeyeceğimi söyledim. Ve bu parayı karakola teslim etmeye gidiyorum.
Bugün zaten değil ya. Şeye geldim, onun için sordum. Aklıma geldi. Akşam yapıyor ya. Onun için şeyde geldim. Mesai saatinde geldim ben. Geldim. Geldim. Bugün buraya geldim. Ben
ATM'nin ağzında para vardı.
Evet.
Buldum para. Baktım ağzı açık para. Aldım. Sağa sola baktım. Bir bayan vardı, gençten bayan. Gitmişti ama benden önce. Taksiciler vardı orada. Tam Zeki Cömert Parkı var ya.
Tamam, anladım.
Orada taksici dedim, bak para buldum burada dedim. O da dedi ki bana ya bir bayan vardı burada falan filan dedi. Sonra ben aklıma müşteri temsilcisini aradım.
Evet.
Dedim ki böyle böyle abla dedim, böyle böyle para buldum ATM'nin ağzında.
Evet.
Bu parayı dedim ne yapmam gerekiyor dedim. O dedi ki bana ATM şeyini söyledi, seri numarasını söyledim.
Evet.
Baktım baktım bir şey yaptım. Bir 10 dakika falan telefonda konuştum, 10 dakika yakın. Burada bir işlem yapamıyorum, göremiyorum dedi. Kim oldu, kimin para yatırdım falan dedi. Bir bayan vardı ama dedim, belki de babasının, belki abisinin parasını yatırmış. Erkek ismi de olabilir dedi. 7.19'da dedi. Ondan sonra o da dedi ki bana şey yaptı, yarın sabah dedi şeye götürün dedi, şubemize gel parayla beraber dedi.
Evet.
Ben de çalışıyorum, gelemem dedim. Karakola teslim etsem olur mu dedim.
99 tane var bende.
Ben de 9.
19.800.
Ben